Haydi bakalım, süper bir şekilde loot'umuzu bulmak istiyoruz. 2 oyundur, 3 oyundur end city bulamıyoruz. Hiç kendimizde değiliz gerçekten. Ama end city bulamadığımız oyunlarda da böyle rakiplerimiz tırt oluyor. Onlar da bir şeyler bulamamış oluyor. Biz de böyle düzgün vari bir set bulmuş oluyoruz. Aha.
Zengin oldum.
Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi randomizer'lara geldim ve güzel loot bulmaya çalışacağım, çabalayacağım arkadaşlar. Haydi bakalım, süper bir şekilde loot'umuzu bulmak istiyoruz. 2 oyundur, 3 oyundur end city bulamıyoruz. Hiç kendimizde değiliz gerçekten. Ama end city bulamadığımız oyunlarda da böyle rakiplerimiz tırt oluyor. Onlar da bir şeyler bulamamış oluyor. Biz de böyle düzgün vari bir set bulmuş oluyoruz. Aha. Düzgün vari bir set bulmuş oluyoruz ve oradan da rakiplerimizi kesiyoruz. Bu arada arkadaşlar sanırım düzgün bir loot bulduk ha. Biraz ahırda gibi ama gitmeye değer mi değmez mi bakacağız şimdi. Gitmeye değer mi değmez mi? Şunu 15'li bir test yapıyorum arkadaşlar. 15'li testi geçerse eğer bu denediğim set, denediğim işte loot testimizi başarıyla geçerse ben bu loot'a giderim. He yok, geçemezse gitmeyiz abi. Bu ne? Bu meşenin soyulmuş halinden mi gidiyoruz biz buraya? Dört tarafı da meşe kütüğü mü la bunun? Dur bakayım. Dört tarafı meşe kütüğü mü bakacağız, onu test edeceğiz be arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir kıracağım, bir parça kırayım. Ondan sonra bakalım. Tamam, bunu kırdık, ne geldi? Kuvars sütun geldi, tamamdır. Bunu kırıyoruz böyle. Yok. Bunun dört tarafı kütük olduğu için bundan farklı bir loot geliyor. Ondan farklı bir loot geliyor. Tamam o zaman. Biz topraktan istediğimiz loot'a eğer gidebilirsek ben topraktan devam edeceğim arkadaşlar. Umarım olur, umarım sağlam bir loot gelir. Hadi bakalım, like atıp abone olmayı unutmayın sevgili kardeşlerim. Umarım beğeniyorsunuzdur, eğleniyorsunuzdur, keyif alıyorsunuzdur videolardan. Hadi bakalım, başladık. Süper bir loot istiyorum. Buradan altınlar gelmişti, diamondlar falan gelmişti. O yüzden böyle bir sıcağım ben bu loot'a karşı şimdi. Ben bu loot'u almak istiyorum kardeşim. Bu loot'u almak istiyorum ya. Şimdi kemik bloğu mu bunlar? Kemik bloğu ise hemen böyle bir yapalım. Tamamdır. Ruh kumu. Ruh kumundan da artık finale mi yaklaşıyorduk? Bir tane halı mı geliyordu? Yün mü geliyordu? Bir şeyler geliyor muydu? Ne oluyordu? Onu ben de tam bilmiyorum. Ama loot uzakta olsa da şu an iyiyiz ya. Evet, bir yün geliyor. Onu da hatırladım. Yünden sonra artık final olsun çünkü çok fazla uzakta. Eğer istediğimiz performansı biz bu loot'tan alamazsak tam da böyle... Aa, bir tane daha gidiyoruz. Boyalı bir terakotaya gidiyoruz. Loot uzakta olmasına karşın Eğer sağlam çıkarsa gidilir ya. Bilmiyorum, bakarız şimdi. Hadi oğlum. Aa, Nether loot'uymuş. Ana. Gitmeye değer mi? Değer tabii ki bu arada. Gitmeye değer mi? Değer. Baksana 29 tane şey olduk bile. Gideyim mi lan Nether loot'una? Nether loot'una gideyim mi? Hemen ona bir saniye içerisinde karar vereceğim. Bir saniye içerisinde karar veriyorum arkadaşlar. Şimdi şunu da atıyorum. Buna gel. Bakacağız hemen bundan tırt. Beacon geldi. Beacon'ı geç. Buna gel. Bunu gel. Bunu gel. Ben buradan hızlı hızlı bakıyorum. Böyle fazla güzel bir şey yoksa. Yok tamam geç. Huş. Buna bak, buna bak. Yok tırt, buna bak. Tırt tamam. Topraktan devam. Sürülmüş topraktan devam abi. Nether loot'una gideceğiz. Full diamond set olacağız. Pek kimse aşağıdan bir spoiler spoiler tarzında bir şey yazmıyor bu arada. Ya böyle insanlar loot bulamadı o yüzden yazmıyor. Ya da herkes bulduğu çok basit bir yerde olduğu için insanlar yazmaya tenezzül etmiyor. İkisinden biri ama hangisi bakacağız dur. Onu ben de bilmiyorum. Bende bir ping mi var? Yok, ping yok. Birazcık ping vari bir şey varmış gibi hissettim de bir an. Neyse 33 tane biz hemen yapsak mı? Anında pıtır pıtır. Pıtır pıtır yapalım. Sınırın da dibindeymişiz zaten. Burada biz çalışalım abi. Kumlara, kum taşlarına falan da bakarım şimdi bunları aldıktan sonra. Aslında ben 26 tane diamond'ı hemen yapabilirsem eğer hızlı bir şekilde diğer bloklara da bakmayı çok isterim. Hadi bakalım arkadaşlar. Keyif alıyorsanız bir like atıp yorumlarda da böyle fikirlerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Çünkü ne kadar fazla like, ne kadar fazla yorum, o kadar fazla önerilenlere çıkma anlamına geliyor. Sayenizde. Hadi bakalım arkadaşlar. Şunu da böyle atıyoruz. Havucu attım ya. Neden öyle yaptım? Neden öyle yaptım? Neden böyle bir noobluk peşindeyim ben sürekli? Neden böyle bir noob'um arkadaşlar ben? Zaten dünkü Bed Wars'ta düşüp düşüp durdum. Arkadaşlar düşmem ama komik olmuyor mu? Ben size hani gülmeyin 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 falan diyorum yani. Gülmeyin dememin altındaki alt metin zaten gelin hep beraber gülek anlamında da. Yani böyle komik oluyor ya, güzel oluyor. Ben de düştüğüm yerleri videonun başına edit montaj yapıyorum ki <laughs> hep beraber gülelim eğlenelim diye. Ama gerçekten adamlarda da böyle bir şans oluyor bazen. O yüzden ben de şanssızlıktan dolayı düşüyorum. Ama oyun stratejimizin gücü sayesinde kazanıyoruz. Oyun stratejimiz diyeceğim. Oyun stratejisi dedim kaldım böyle arkadaşlar. Onu da dikkatinizi çekmiştir. Şimdi hemen buradan odunları falan da bir alalım hemen. Ondan sonra da loot'umuzun en kral noktasına doğru gidiyoruz abi. Şimdi kardeşim, bizim sağlam bir loot'a ihtiyacımız varken Nether loot'unu oyunun en başında bulmak çok iyi oldu. Çok tatlı oldu, çok güzel oldu. Şimdi hızlı bir şekilde ben buradan Nether loot'una 26 diamond'ı alırsam zaten huş ağacından da, pardon meşe ağacından da hemen crafting table'larımı falan hemen yapmak istiyorum. Bunları çok hızlı bir şekilde bitirirsem Hızlı hızlı ben bu diamondlara ulaşabilirsem 26 tane, çünkü 24'ü set, ikisi kılıca gidecek. Çok tatlı bir şekilde hemen kasılabilirim. Hemen kasılmış olurum daha doğrusu. Bu arada Notch Gapple'ı herhalde yapmayız. Bilmiyorum ama herhalde yapmayız gibime geliyor. Çünkü arkadaşlar yani şu an chatten hiç kimse bir şey yazmıyor. Ya herkes End City'yi kolayca buldu. Ben Nether loot'unu buldum diye hemen bir havalara girdim ve anında böyle şey yapmak istedim. Hemen oradan gitmek istedim. Ya da insanlar hiçbir şey bulamıyor. Yani 5 dakika daha bir şey bulamazlarsa kardeş hiçbir şey bulamadık ya, bu nedir böyle ya falan demeye başlarlar diye düşünüyorum hadi. Başlıyoruz. 33 tane de buradan. Vallahi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu loot uzakta olmasına karşın ben buldum. Yani fena da değil. Güzel, Nether loot'unu severim bilirsiniz. Yani Nether loot'unu neden seviyorum? Çünkü diamond gelme olasılığı iyi. Fena değil. Köylü loot'una neden gitmem bu kadar uzaktaysa onu hemen söyleyeyim. Köylü loot'undan demir set parçaları geliyor eyvallah da. Ama yanında diamond olaylar ve altın olaylar biraz az geliyor. Köylü loot'u çok yakınsa giderim bu arada. Mesela ağacın yaprağından geliyorsa ve o ağacın yaprağını hemen makasla dalacaksam, yani tekte geliyorsa yaparım. Hadi bakalım arkadaşlar, az kaldı. Vallahi iyi lafladık, iyi sohbet ettik, güzel muhabbet ettik. Umarım hoşunuza gitmiştir ve bir kardeşimiz de tam da ben videonun ortasındayken abone oldu. Ben ne yapıyorum biliyorsunuz? Abonelik bildirimlerini, alarmlarını, katıl alarmlarını videodayken de kapatmıyorum, yayındayken de kapatmıyorum ki videodayken de yayındayken de abone olanların isimleri gözüksün diye. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi ben bu videoyu çektiğim gün yayının görüntüsü hakkında bir şeyler deneyeceğim. Bildiğiniz gibi bizim yayınların görüntüsü birazcık böyle upload'ımdan dolayı düşük oluyor yani. Onu ben bir düzeltme vari bir şeyler yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Umarım elimize yüzümüze bulaştırmayız ve sağlam bir şekilde başarırım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir şey deneyeceğim de. Siz bu videoyu izlediğiniz gün gerçi denemiş, belki başarmış, belki başaramamış olacağım. Umarım başarmış olurum da bir problem olmaz. Şimdi ne olmuş? 16 tane ondan olmuş. Kardeşim 6 dakika süremiz var bu arada. Şunları böyle bir yapalım. Bunları da böyle bir atalım. Tamam mı? Buradan sürülmüş topraklardan hemen gidelim. Kaç tane gidelim biliyor musun? 10 tane daha diamond'a ihtiyacımız var ya bizim şimdi. Şu kadar yeter. Şurayı da alıyorum, bitiriyorum abi. Şurayı da alıyorum 16 tane. 30 tane yetişmeyebilir. Bir 16 tane daha yapalım. Nether loot'u çünkü güzel bir loot abi. Seviyoruz. Görüyorsunuz. Bir sürü altınımız falan oldu. Aslında bir notch ve 5-6 tane de normal golden apple yapabilirim. Aslında PvP açılır açılmaz da böyle PvP'ye gitmem merakım olmasa Ama ben UHC'den öyle keyif alıyorum biliyorsunuz. Yani normalde PvP açılır açılmaz PvP'ye girmek zorunda değilsin ama ben videoda olduğum için, içerik ürettiğim için hemen böyle PvP'ye dalayım, aksiyonun içerisinde bulunayım istiyorum. Ben bir diamond setimi olayım, notch'umu falan yapayım da ondan sonra mevzuya dalayım ya en iyisi bence. Şimdi buradan iki tane buradan çeviriyoruz arkadaşlar. Bir tane crafting table yapıyoruz. Geri kalanları da bunu çeviriyoruz. Ondan sonra geri kalanları da biz nether loot'umuza gitmeye devam edeceğiz. Gayet tatlı, gayet güzel abi. Bu arada mükemmel, mükemmel kasıldık gerçekten. Hadi bakalım, iyi oldu, iyi oldu. Loot çok uzakta olmasına karşın biz bayağı bir şey yapabildik. Şu an bu hoşuma gitti. Eğer bundan sonra birazcık daha vaktim artarsa, ki artacakmış gibi de gözüküyor. Vakit arttığı andan itibaren hop, şunu şöyle bir yapalım. Vaktimizin arttığı andan itibaren direkt ben şey yapacağım dostlar. Patır kütür bir part daha deneyeceğim. Hatta PvP açılır açılmaz ben PvP'ye gitmeyeyim bence. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Let's go diyorum ve kemik bloklarını da alıyorum. Şu kemik blokları var ya, ya da kemikler. Direktman bana Flower Power'da gelse çok tatlı olur ya. Arkadaşlar Flower Power senaryosunu çok seviyorum ben. Siz de sağ olun. Ben Flower Power senaryosunun ilk videosunda arkadaşlar bana güvenin, bu senaryoyu çok seveceksiniz dediğim anda gerçekten videoya akın ettiniz, bana güvendiniz ve videolardaki yorumlarda şunu gördüm. Evet abi gerçekten çok güzel senaryoymuş, ilk defa senden gördüm falan filan diyen arkadaşlar oldu. Çok eski bir senaryo ama burada güzel pluginlendiği için ben bir oynamak istedim. Siz de sevdiğiniz, ilgi gösterdiğiniz, çok teşekkür ediyorum gerçekten. Bayağı güzel ilgi gördü sayenizde yeni bir seri kazanmış olduk. 23 tamamdır. Şimdi 23 tane diamond'ımız da olduğuna göre hemen ben buradan 3 tane daha diamond çıkartmak için yeniden buralara başlıyorum abi. 4 dakika süremiz varmış. Şöyle bir 14'lü 15'li daha yapayım mı? 14'lü 15'li daha yapayım abi. 14. Şurada 15 olamadı. İçimizde kalmasın, 15 olsun. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi bir 15'li daha yapalım şuradan şöyle. Hoppala. Güzel oldu. Çok tatlı oldu. Şimdi örsler. Ondan sonra kemik blokları, yünler, münler derken bayağı bir uzaktaki loot'a sanki elimizde avcumuzda koymuşuz, bulmuşuz gibi şey yaptık. Bu arada pek fazla chat olmadı. Hatta hiç chat olmadı bugün. Çünkü rakipler ya loot'u hemencecik buldular ya da hiç kimse loot bulamadı. Ama gerçi hiç kimse loot bulmadığı anda şöyle oluyordu. İşte what is OP falan soranlar oluyordu. İyi bir şey bulanlar oldu mu diye soranlar oluyordu. Şu an hiç kimse bir şey sormuyor ve çok şaşkınım şu anda ben.
Hadi bakalım arkadaşlar. 3-10 kaldı süremiz. Gayet güzel bir şekilde ilerledik biz de. Hemen buradan da geliyorum. Ve lootlarımı alıyorum abi. Aa, ben bugün şive de yapmadım hiç. Ana biz bugün düzgün Türkçeyle konuştum. <laughs> Hiç şive falan yapmadım. Bak konuştum dedim. Bak gördünüz mü, hemen şive yapmadım deyince hemen oraya bir şive sıkıştırdım. Arkadaşlar neden şive yapmadım ben bugün? Çünkü böyle şivelik bir durum olmadığı için şive yapmadım arkadaşlar. <laughs> Gerçekten ben bugün niye şive yapmadım ya? Kemik blokları gelin bakayım siz buraya. Neyse şive yaparız birazdan. Kesin rakiplerle karşılaştığım zaman böyle bir just trash diyor. Sadece çöp diyor. Haydi. Hadi bakalım. Hah, şimdi güzel oldu bak. Şive yaptım kendime geldim. Gördünüz mü? Şive yaptım kendime geldim. Ha, şunları da bir şöyle yapayım. Küreğimiz kırılana kadar çalıştık. Bir de ben şeyleri, kitleri falan ta demir kitine kadar yükselttim. Demir kitini yükseltsem sadece kazmam demir oldu. Demir kitin ikinci seviyesinde baltam ve küreğim demir olacak. 35.000 coins'e ihtiyacım var onun içinde. 35.000 coins içinde bol bol oynamam lazım. Burada yayınlar falan yapmam lazım ama biz yayınları sonuncuda yapıyoruz. Çünkü sonuncudaki yayınlar hype'lı geçiyor ve premium olmayan arkadaşlarımız da gelebildiği için tatlı tatlı orada oyunlar oynuyoruz. Şimdi hemen buradan gidiyorum. Bunları böyle atıyorum. Tamam mı? Bunların hepsini atıyorum. 28 diamond'ımız var arkadaşlar. Bunun kıymetini bilmemiz lazım. Hemen geleceğim. Şuradan bunu da atıyorum. Buradan hemen geliyorum abi. Fıstık gibi 1.40 süremiz varken. Bu arada PvP açılır açılmaz gene PvP'ye dalabileceğim. Çünkü işlerimizi, güçlerimizi bitirdik abi. Geliyorum hemen buradan. Bunu şöyle bir tane notch'umuzu yapalım. Tamam mı? Bir notch'u yaptık. Burada bundan kaldı. Hop, bir notch 4 yapıl olmuş oluyor değil mi arkadaşlar? Evet, 4 yapıl olmuş oluyor. Şöyle yapalım. Hatta burayı da böyle dörtlü kapatalım. Belki 4 stack birinden şey düşer. Diamond düşer. Pardon, altın düşer. Ve onları da alırız arkadaşlar. Hadi bakalım sevgili kardeşlerim, sevgili dostlarım. Umarım hoşunuza gitmiştir videomuz. Let's go diyorum ve hemen buradan da diamond kılıcımı yaptıktan sonra rakiplerimize doğru gideceğiz. 1 dedim, 3 dedim, 4 dedim. Bunu yukarı aldım, bunu yukarı aldım, bunu da yukarı aldım. Karnımız acıkırsa bunu da yeriz. Şimdi hazır 51 saniye varken ve benim setim, diamond kılıcım, elmam, notch'um falan her şeyim hazırken ufaktan ufaktan ben bir rakiplerimi avlamaya doğru gitmek istiyorum abi. Birini böyle sıkıştırırsam, loot'un ortasındayken yakalarsam çok tatlı olur abi. Hatta elimizdeymişken full bright'ı da yazayım şöyle. En azından madene kaçtığı zaman bir tane rakibim. Madenler karanlık gözükmesin. Bana sürekli şeyi soruyorsunuz arkadaşlar. Senin madenler niye aydınlık, böyle apaydınlık gözüküyor? Unsparse Light Map diye bir tane mini mi texture pack paketi var. Normal kullandığım texture pack paketinin üzerine o Unsparse Light Map'ı atıyorum arkadaşlar. Ve bütün madenleri onun sayesinde aydınlık bir şekilde görebiliyorum. Bu sayede oluyor arkadaşlar. Hadi bakalım, gidiyorum şimdi ben de rakiplerimi avlamaya doğru. Ama rakiplerimi avlayamıyorum çünkü rakiplerimi göremedim. 2 saniye kaldı, 1 saniye kaldı ve PvP açıldı.
Şu taraflardan sesler geliyor bak. Yıldırımın çaktığı noktalara doğru gitmek istiyorum çünkü o taraflarda adamların olduğunu biliyorum. Le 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 let's go. Le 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 le. Aha ne oldu lan? Le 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 le. Her taraftan yıldırımlar çakıyor ya. Ben ta sınırın orada spawn olup ve orada loot'umu yaptığım için pek fazla insan göremedim. Bu arada rakiplerimizin durumunu çok merak ediyorum. Çünkü loot birazcık uzaktaydı. Uzakta olan loot'u buldularsa professional rakiplerle oynuyorum demektir. Vallahi en uzaktaki Nether loot'unu buldum. En uzaktaki. Abicim, aha tamam düşerek ölmüş. Ben bu taraflara doğru bakıyorum. Bu taraflara doğru geliyorum ama böyle bu tarafa doğru gitsek lan. Bu taraf. Böyle yapayım ya. Sıfıra doğru gideyim. Hadi bakalım. Let's go dedik. Ve buradan da böyle geldik. Hop. Hop. Tamamdır. Buradan da geçiyorum. Hemen rakiplerimizi arama noktasına doğru gitmek istiyorum. Ben 0'a 0 olan yerlerde takıldım şu anda. Yani merkezdeyim ama rakipler yok arkadaşlar. Bizlik bir şey yok. Rakip arıyoruz. Rakipleri dolana dolana arıyoruz. Ve bir iki tane böyle görsem Diamond set mi, demir set mi, ne yapıyorlar, ne ediyorlar, nerede onu bir görsem aslında iyi olacak. Bu taraflardan sesler geldi. Bu taraflardan da geldi. Oğlum nerede kapışıyorsunuz siz? Ben sizi niye göremiyorum? Gelin benimle de azıcık fight yapın. Bak 4 tane gapple'ım var. 1-2 tane rakip keseyim ki onlardan 8 oranlar 8 oranlar gapple düşsün. Ben de keyfime bakayım. Bu şekilde olmaz. Finale kadar ben sizi göremezsem ayıp olur bana karşı. Ama bir insan vallahi bir rakip gördüm lan. Oğlum rakiplerim... Ha yok tam. Şeylermiş ya. O kadar iyi değillermiş. Heh, gel gel gel. Gel tamam gitti. Etrafımıza bakalım. 8 bundan. Koruma 4. Aa şey. End City loot'unun şeyinden bulmuş. End City loot'unun şeyinden bulmuş. Bunu alalım. Tamam. Bunu alalım. Tamam. End City loot'u mu bulmuş bilmiyorum ama lama lootlamış ve lamadan da end city loot'u almış olabilir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. O şekilde bir tahminim var benim. Şu anda. Tamamdır. Bir rakibimizi indirdik. Eğer bütün rakiplerim bu şekildeyse rahatız abi. He yok, diamond setler falan da varsa böyle arada. Eşodayı rip. Eşodayı gerçekten rip. En uzaktaki nether loot'unu bulduk. Bir killimizi de aldık. Diğer rakiplerimize doğru ufak ufak ilerliyoruz. Yıldırımın çaktığı noktalarda oyuncuların olduğunu biliyorum çünkü. Baba şöyle yapalım. Tamamdır. Şimdi kardeşim.
Gördüm. Birini daha gördüm. Tamam tamam. Rakiplerde şey yok. Diamond set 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 yok. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. İşte bu. Aa, yanma, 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 yanma. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor lan? Bug'da kaldık. Ne oluyor ya? Saçmalamayın lütfen. Aa, yeter be. Vallahi bile saçmalama lütfen ya. Öf. Bu ne kardeşim? Lavın içinde kaldık ya. Bir tane elmamız boşa gitti. Bu ne ya? Neyse. Hadi bakalım. İkinci kilimizi de aldık. Lavın içinde de bug'da kaldık. Güzel oldu. <laughs> Lan arkadaş. Gene fail, gene fail ya. Bu arada bug'da kaldı. Normalde oradan çıkması lazım. Hey. Nasıl lan? Teaming mi? Teaming mi? Kötü. Kötü kötü. Kötü. Rakipler kötü de benim elmam yok. Ölebilirim arkadaşlar. Mid'e gidip hemen elmaları almam lazım. Mid'e gidip hemen elmaları aşırmam lazım. Koş. Koş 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 koş. Koş buradan elma. İki tane aldım. İki tane aldım. Sen gel. Sen gel, sen gel, sen gel, sen gel. Dur. Dur dur dur. Notch mu yedin sen? Notch yedin. İkiniz de bana mı dalıyorsunuz? Bende de notch var. Bak notch geldi. Notch yedim, gördün mü? Notch yedim, gördün mü? Gel ben buraya. Seni gidi teaming. Gel bakayım gel. Seni gidi teaming gel. Gel gel gel. Heh. Ne oldu lan? Bukos ölmedin mi sen Bukos? Bukos. Bukos. Gel oğlum. Gel oğlum, teaming yapacaklar. Ve beni kesecekler o şekilde. Heh. İşte bu şekilde aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım. 3'e koyalım bunu da. Gel bakalım sen buraya gel. Teaming yaptınız da siz bana karşı. Siz bana karşı teaming mi yaptınız lan? Bana karşı teaming mi oluyorsunuz oğlum siz? Bana karşı teaming mi oluyorsunuz siz lan siz? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şunu da alalım. Şunu da alalım değil mi? Gel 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 gel. Sakin. Öncelikle bir sakin olacaksın. Ve Victory'yi Erşen'e vereceksin. Huu, en uzaktaki Nether loot'unu bulup çok güzel bir oyun geçirdik 4 kill'le. Bir sonraki Randomizer UHC'de görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Teaming'i de kestik. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın ve bye bye.